Evet arkadaşlar, bu dersimizde WordPress'e nasıl yeni bir tema yükleriz onu öğreneceğiz. Resimli anlatım falan yapmak yerine video çekmeyi uygun gördüm. Hem bu daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle indirdiğiniz herhangi bir temayı RAR'dan çıkartıyorsunuz şu şekilde. Ben bir sürü tema indirmiştim daha önceden. Bir tanesini sizin için şimdi sisteme atacağım ve görmenizi sağlayacağım. Örneğin bu temayı atalım. Zealot teması. Bunu direkt FTP'mize bağlanıyoruz. En başta klasörlerden göstereyim size. FTP'mize bağlanıyoruz. Sunucu, kullanıcı adı, parolamızı yazdıktan sonra Public HTML'e giriyoruz. Daha sonra WP Content, oradan da temalar klasörüne giriyoruz. Temamızı buraya atacağız arkadaşlar. Şu şekilde sürükleyip buraya doğru bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi aktarılıyor buradan. Hepsi bittikten sonra biz şimdiden yapalım. Hepsi bittikten sonra sitemize giriyoruz. Sitemizin sonuna /wp-admin yazıyoruz. Ve giriş yapıyoruz. Tabi kullanıcı adı girişinizi yaptıysanız otomatik bağlanacaktır. Buradan görünüm ve temalar. Temamız buraya gelmiş olacak şu şekilde. Zaten aktarılmış. Etkinleştir diyoruz. Ve bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi site tamamen değişti. Kategorileri, kullanıcı menüsü, son yazıları falan siz yine bileşenlerden değiştirebilirsiniz. Ben kategorileri en başa aldım. İsterseniz de en üstte kullanıcı menüsü olabilir. Böyle değiştirebilirsiniz. Şu şekilde. Her temanın kendine ait özel ayar bölümü vardır mutlaka. Siz de buna girerek işte çeşitli değişiklikler yine yapabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadarlıktı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.